Evet, sırada yerel haberlerde Bornova Belediyesi ile ilgili haberimiz var. Bornova Belediyesi Yeşilova Mahallesi'nde sağlık, sosyal destek ve spor alanlarında önemli bir projeyi hayata getirecek Bornova Belediyesi. Planlanan çok amaçlı tesiste kent market, kent lokantası, kreş, aile sağlığı merkezi ve pilates salonu gibi hizmetler sunulacak. Bornova Belediye Başkanı Ömer Eşki, tesisin bölge sakinlerinin temel ihtiyaçlarını karşılamak için tasarlandığını söyledi.
Kare çok güzel. Şu dörtlüye bir resim çekilebilir miyim?
Bornova Belediyesi pek çok alanda hizmet vermeyi planladığı proje için Yeşilova Mahallesi'nde 4076 ve 4045 sokakların kesişiminde yer alan 800 metrekarelik binanın giriş katını kiralayacak.
Yok, burası tuvalet değil mi? Ha yok.
5 bağımsız bölümden oluşan binada kent market, kent lokantası, kreş, aile sağlığı merkezi ve pilates salonu açılacak.
Tamam, burası ayrı bölüm.
Başkan Eşki, Bornova İlçe Sağlık Müdür Vekili Tevfik Oğuz, Yeşilova Mahallesi Muhtarı Sevda Korkmaz, belediye meclis üyeleri ve bölge sakinleriyle birlikte alanda incelemelerde bulundu.
Bak senin buraya kent lokantasını, kent marketi, kreşi, sağlık ocağı.
Projenin hızlı bir şekilde hayata geçirilmesi için çalışmalara başlayacaklarını ifade eden Eşki, vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılamak için her adımda titizlikle çalışıyoruz diye konuştu.
Bodrum'u hatırlıyorum hatırlıyorum. Onun arka tarafına çıkıyor değil mi? Değerli Bornovalar merhaba. Bornova Yeşilova Mahallesi'ndeyiz. Burada bir sağlık ocağı, kent lokantası, kent market ve kreş açacağız. Onunla ilgili alan tespitini yaptık. Çok yakında bu hizmeti Yeşilova Mahallesi'ne ve sakinlerine sunacağız.